Denizci dostlarım, hepinize selamlar. Ben eğitmen kaptan Can ÇİLSAL. Bu hafta Hisarönü Körfezi'ndeyiz. Şu anda körfezin ortasına demirlemişçesine demir atmadan teknemizi sabit bir şekilde tutuyoruz. Uyguladığımız metodun ismi faça yelken. Hemen gösterelim Muratçım. Faça yelken, yelkenlerimizi ters bir açıyla konumlandırarak birini sürekli rüzgar üstüne çevirecek, diğerini ise sürekli rüzgar altına çevirecek şekilde ters bir etkileşimle tekneyi bulunduğumuz koordinatlarda sabit tutma metodudur. Yaklaşık yarım saattir bu metotla bulunduğumuz noktada sabit kalmaktayız. Ortalama olarak saatte 0.5 mil bir hızla rüzgar altına doğru sürüklenmekteyiz. Altımızda 150-200 metre derinlik olsa da bu derinliklere demir atamayacağımız için faça yelken metodunu kullanarak kısa bir yüzme molası, bir öğle yemeği molası verebiliriz. Siz de faça yelken ve bunun gibi diğer denizcilik metotlarını öğrenmek istiyorsanız takipte kalmaya devam edin.